Tekrar merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde yine çizim ilişkisi ve tanımlaması konusuna devam ediyorum. Bu dersimizde ağırlıklı olaraktan çizim ilişkilerini göstermeye çalışacağım. Bunun için birçok örnek hazırladım ama çizim ilişkilerini anlatabilmek için gerçekten o örnekleri yakalamak lazım. Çünkü çizim ilişkileri kendi örnekleri içerisinde oluşmakta. Bu sebeple gözümden kaçan çizim ilişkileri de çıkabilir. Bundan dolayı şimdiden sizden özür diliyorum. Hemen dersimize başlayalım arkadaşlar. Çizimlere ilişki verirken artık kontrol tuşunu şu an kullanmak istemiyorum. Bunun için Sketch grubundan, yani çizim grubundan Add Relations, yani ilişki ekle komutunu çalıştırıyorum. Bu pencerem burada açık olsun. Ve tek unsurum var ilk örneğimde. Bir doğru, rastgele bir doğru var. Ben bu doğruyu gövdesinden seçtiğimde, yani uçları değil de gövdeyi bütün olarak seçtiğimde sol taraftan ilişki seçeneklerine bakıyorum arkadaşlar. Horizontal, vertical, yani bu doğruyu ya yatay yapabiliyoruz gövdeden seçtiğimizde ya dikey yapabiliyoruz. Bunun dışında üçüncü bir seçenek yok. Fix ilişkisi arkadaşlar çok özel bir ilişki türü. Bu sadece seçmiş olduğunuz unsuru özelliklerine bakmadan olduğu yerde sabitleyip çakan bir komut olduğu için çok özel bir kullanım alanı vardır ve bunu ben dahil etmeyeceğim. Şimdi tekrar horizontal ve vertical döndüğümüzde bu doğruyu yatay ilişkisiyle ilişkilendirebilirsiniz veya ilişkiyi siliyorum, dikey olarak ilişkilendirebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bunu da sildim ve hatta uygulamamı da önceki haline aldım. Bu doğruyu gövdeden değil de arkadaşlar sadece uç noktasından seçtiğimde, dikkat edin, şurayı tekrar seçimden çıkartalım. Uç noktasından seçtiğimde fix dışında herhangi bir ilişki türü yok. Demek ki tek uç noktadan seçmek bir şey ifade etmiyor ya da bir ilişki verilecek düzeye gelmiyor. Evet, bir doğrunun gövdeden seçildiğinde yatay ve düşey ilişkisi dışında herhangi bir ilişkisi olmadığını gördük. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şurada bir doğrumuz ve bir noktamız var. Tekrar ilişki ekle komutunu çalıştırıyorum. Doğrumu gövdeden, nokta ise nokta haline seçtiğimde iki adet ilişki türü var arkadaşlar. Bir tanesi midpoint, Orta noktadan ilişkisi var. Bir de coincident dediğimiz çakışıklık ilişkisi var. Bunları deneyelim arkadaşlar. Midpoint'i deniyorum. Orta nokta ilişkisini. Benim noktamı aldı. Doğrunun orta noktasıyla arkadaşlar çakıştırdı. Orta noktasıyla çakıştırdı. Coincident dediğimiz çakışıklığa bakalım arkadaşlar. Pozisyon bakımından çakışmıyor gibi gözükse de bu doğrunun sanal uzantısı bu noktayla çakışmakta. Bu da çakışma, coincident çakışma özelliği arkadaşlar. Yine bunu da tekrar aldım. Seçimi temizliyorum. Eğer bir doğrunun uç noktası ve noktayı seçersek arkadaşlar, seçeneklere bakalım. Horizontal, doğrunun uç noktasıyla bu noktayı yatayda hizalayabiliyoruz. Yatayda hizaladık. İlişkiyi kaldıralım. Tekrar doğrumuzu ya da undo ile tekrar eski haline getirelim. Vertical, düşeyde hizalama şansımız var bu iki noktayı. Düşeyde hizalandı. Tekrar undo ile geri aldım. Coincident, çakışık yapma şansımız var. Şu an üst üste olduğu için çakışık göremiyoruz ama çakışık yapıldı. Evet. Seçimleri temizleyelim. Yine aynı şekilde buradaki noktayla buradaki noktayı da seçmiş olsaydık biraz önce vermiş olduğumuz ilişki türleri çıkacaktı. Belki burada şunu deneyebiliriz. Bu doğrunun orta noktasını bulabiliriz. Bunu yapmak arkadaşlar son derece basit. Şöyle yapıyoruz. Doğru üzerine faremizle gelip turuncuyken sağ tuşa basıyoruz. Buradan Select Midpoint komutunu çalıştırıyoruz. Bakın otomatikman bu seçildi ve aynı zamanda bu noktamı seçtiğimde, doğrunun orta noktası ve noktamı seçtiğimde yine biraz önce görmüş olduğumuz bu noktaları yatayda hizalayabiliyoruz, dikeyde hizalayabiliyoruz veya çakışık yapabiliyoruz. Devam edelim örneğimize arkadaşlar. Burada yine farklı iki doğrumuz var. Biri kırmızı renkte, biri lacivert renkte. Renkler çok önemli değil. Ben sadece burada eğitim amaçlı bu renkleri verdim.
Uç noktalarının seçimine girmeden önce tabii şu komutumuzu bir çalıştıralım. Add Relations komutu kutucuğumuzu açtık. Uç noktaları seçtiğimde aslında bir önceki örnekten çok da farklı bir şey olmayacak. Sadece burada yeni bir özellik var. Bunu göstermek için yaptım arkadaşlar. Horizontal vertical'ı biliyoruz. Yani bu noktalar yatayda hizalanabilir. Hemen deneyelim. Yatayda hizalandı. İlişkiyi temizliyorum. Dikeyde hizalanabilir. Ya da şöyle kafa karıştırmasın diye arkadaşlar. Dikeyde hizalayabiliyoruz. Buradaki bence yeni seçenek ya da yeni ilişki türü merge dediğimiz seçenek. Yani uçlardan bunları birleştir yaptığımızda aslında çok birbirinden farkı ayırt edilemiyor ama uçlardan birleştirmiş oldu. Buradan merge seçeneğiyle. Bunun dışında iki doğruyu hemen komutu kutumuzu açalım arkadaşlar. Uçlardan değil de gövde olarak ya da şöyle seçebiliriz. Gövde olarak seçtiğimizde ise arkadaşlar daha farklı ilişki türleri karşımıza geliyor. Horizontal vertical'ı biliyoruz. Collinear dediğimiz bir seçenek var arkadaşlar. Aynı doğrultuda yap veya eş hizalı diyebiliriz Türkçe karşılığı. Aynı doğrultuda yap diyelim biz. Bunu seçtiğimizde arkadaşlar bu doğrulardan biri birinin doğrultusunda aynı hizada olacak. Evet. Kalın çizgiyle çizmiş olduğum doğru uzun çizgiyle aynı hizalı oldu. Aynı doğrultuda yap veya aynı hizalı yap diye ifade edebiliriz. Perpendicular bu doğruların birbirine dik olmasını sağlayabiliriz. Evet, şu an bu diklik verildi ama sanal biçimde bu uzatıldığında bu doğru aslında diktir. Yani çizginin burada boyu önemli değil. Uzantısının sonsuza gittiğini düşünürseniz kırmızı doğrumuz lacivert doğrumuza dik şu an arkadaşlar. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Bu iki doğrumuzu birbirine paralel yapabiliriz. Görmüş olduğunuz gibi. Ve çok sık kullanacağımız equal dediğimiz arkadaşlar bu iki doğruyu birbirine eşit yapmak. Aslında unsurların tamamı için geçerli bu equal. Boyutlama bakımından özellikle önemli. Bakın iki doğrumuz da boyut bakımından ya da uzunluk bakımından birbirine eşit oldu.
Evet. Doğruları gövde olarak seçtiğimizde de bu şekilde çizim ilişkileri karşımıza geliyor. Eğer çizim alanımızda bir doğru ve bir daire varsa, bunun için arkadaşlar tekrar Add Relations kutucuğunu çalıştırıyorum. Önce gövdeden seçmek istiyorum. Doğrumu ve dairemi gövde olarak seçtim. Tek ilişki çıktı. Tanjant ilişkisi. Teğet olabilir. Onay verdiğimizde teğet vermiş olduk. Teğet ilişkisi vermiş olduk daha doğrusu. Seçimi temizledim. Eğer ki bu doğrumla dairenin merkezini nokta olarak seçersem arkadaşlar, ilk örneklerde görmüş olduğumuz orta noktadan yakala veya çakışık ilişkisi var. Midpoint ve coincident. Önce midpoint'e bakalım. Ne yaptı arkadaşlar? Dairenin merkezi doğrunun orta noktasına hizalandı. Coincident çakışıklık özelliği kullandığımızda dairenin merkezi doğrunun üzerinde herhangi bir yere çakışık oldu arkadaşlar. Seçimleri temizleyelim. Eğer ki doğrumuzun uç noktasıyla dairenin gövdesini seçersek arkadaşlar, evet, yeni bir ilişki türü karşımıza çıktı. Coincident biliyorsunuz çakışıklıktı. Bunu kullandık ama burada konsentrik dediğimiz bir yeni ilişki türü çıktı. Eş merkezli. Yani doğrunun uç noktası ile dairenin merkezi eş merkezli olacak. Dairenin merkezi ve doğrunun uç noktası eş merkezli oldu. Bu eş merkezlik daha çok iki tane daire için veya yay için daha uygun bir örnek. Biraz sonra onu göreceğiz. Evet. Şimdi bu örneği de burada daha iyi izah edeceğiz. Tekrar Add Relations komutunu çalıştırdım arkadaşlar. Şimdi dairelerimi gövde olarak seçiyorum. Ve burada önce equal'den başlayalım arkadaşlar. Neydi? Bu iki dairenin çapını eşitleyecekti. Küçüğü büyüğe uydurdu ve çaplarını eşitledi. Tanjant olayını yine daha önceki uygulamada gördük. Teğet yapacak. Şu şekilde. Konsentrik, evet. Belki bu iki tane daire için daha uygun. Eş merkezli yapmak. Hemen bunu arkadaşlar seçtik. Konsentrik yaptık.
Eş merkezli oldu bu an. Equal'ı bahsetmiştik. Bir de en üstte arkadaşlar coradial dediğimiz bir seçenek var. Eş merkezli ve eş yarıçaplı diye Türkçe'ye çevirelim. Yani bu iki daireyi arkadaşlar aynı çapta ve aynı merkezde buluşturan bir komut coradial. Uyguladığımızda evet küçük dairenin kaybolduğunu düşünebilirsiniz. Kaybolmadı. Küçük daire çap olarak da merkez olarak da büyük daireyle birleştiği için üst üste böyle bir ilişki verdi. Bu da aslında son derece yine çizimlerimizde kullandığımız bir ilişki türü. Bunu tekrar yapmak istiyorum. Coradial, eş merkezli ve eş yarıçaplı ya da çaplı yapan bir ilişki türü. Küçük daireyi büyük dairenin çapıyla ve merkeziyle birleştiriyor. Görmüş olduğunuz gibi. Bu da yine çok kullanacağımız bir ilişki türü. Evet, bir dikdörtgenimiz ve bir doğrumuz var. Hemen bunlar üzerinde de bakalım ne tür bir ilişkiler olabilir diye. Doğrumuzun uç noktasını, dikdörtgenimizin bir kenarını seçersek daha önce görmüş olduğumuz orta noktadan yakalama, coincident dediğimiz çakışık yapma olayı var. Hemen çakışıklığa bakalım. Geri aldık. Orta noktadan yakalamaya baktık. Seçimleri silelim. Gövde olarak bunları seçtiğimizde ne verecek diye baktım arkadaşlar. Dikdörtgeni de komple seçtim. Doğru da komple seçtim. Bunları yatayda hizalayabiliyormuşuz. Tabi burada dikey kollarda olduğu için dikdörtgenin tamamını seçip yatay kollarda bir sıkıntı yok. Burada bu kırmızı hatayı verdi biliyorsunuz. Overdefined dediğimiz aşırı tanımlı bir durum söz konusu oldu. O yüzden horizontal vertical kullanmıyorum çünkü çok hem dikey hem yatay kenarlarım olması sebebiyle. Collinear yani neydi arkadaşlar? Aynı doğrultuda yap. Yine yapamadı çünkü hangisine göre aynı doğrultuda yapacak diyor bakın. Bu hataları görmek de aslında bence önemli. Dikeylere göre mi yataylara mı göre bu maviyi ayarlayacağını tabii solidworks burada çözümleyemedi. Paralel dediğimiz zaman bu sıkıntıyı yine yaşayacağız arkadaşlar. Dikeylere göre mi yataylara göre mi paralel olacak? O yüzden bu seçim güzel bir örnekleme oldu. Önce hatayı geri alalım tabii. Equal da şu an uygulayamıyoruz. Peki seçimden çıkalım. Yani burada da çok kullanacağımız bir şey yok.
Şimdi arkadaşlar şöyle bir özellik var. Aslında bunu düzlem elde ederken de bahsedecektik ama ben bu spline eğri üzerinde şu büküm noktalarının arkadaşlar, bakın bu spline'e özel konumlar sağlayan bu çekiştirme çubuklarının seçildiğinde bunun da iki türlü ilişkisi olduğunu görüyoruz. Ya horizontal, bunları yatay veya dikey yapabiliyoruz. Örneğin bu noktayı seçtiğimde biraz büyüterek gösteriyorum. Bu noktanın ya da bu kolun yatay olmasını sağlayabiliyorsunuz. Aynı şekilde örneğin şuradaki kolun da dikey olmasını sağlayabilirsiniz. Eğrilerle çalışırken bu şekilde ilişkiler vermeniz de mümkün. Bunu da bu şekilde göstermiş olayım. Yine buradaki örnekte arkadaşlar iki tane doğru ve ortada bir eksen var. Add Relations'ı çalıştırdım. Burada şunu bilmekte fayda var. Daha önceki derslerde izah ettim. solidworks eksen çizgilerini daima yardımcı çizgi olarak kabul eder. Yani katı modellemede işin içine dahil etmez. Eksen çizgisi gördüğü yerde otomatikmen bir yardımcı çizgi olduğunu, bir aynalama, bir simetri parçası olduğunu otomatik algılar. Şundan dolayı söyledim. İki doğruyu ve eksen çizgisini seçtiğimde evet yeni göreceğimiz bir komut çıkıyor otomatikmen. Simetrik dediğimiz bir düzeltiyorum komut diye ilişki türü çıkıyor. Simetrik arkadaşlar. Ne demek? Bu eksene göre sol taraf ve sağ taraf birbirinin aynı aynalaması olması lazım diyelim. Bakın simetriklik komutunu uyguladığımda ne yaptı arkadaşlar? Aralarındaki mesafeyi bu şekilde hizalamış oldu. Böylece simetrik parçalar ya da simetrik ilişkisiyle birçok uygulamanızda pratik alışkanlıklar yapıp zaman kazanabilirsiniz. Bence çok sık kullanılabilecek bir komut, simetrik komutu. Ve evet, ders süremizin de bir hayli dışına çıktık ama hemen bir örnek daha gösterecektim arkadaşlar. Onunla ilgili bir sayfa açmış mıyım diye baktım. Evet, şurada arkadaşlar bir ilişki türü daha göstermek için. İlerleyen dersimizde arkadaşlar 3B çizimleri de göstereceğim. İsterseniz hemen 3B çizimleri buradan göstereyim. Tabi İngilizce olaraktan 3D sketch, 3D sketch ya da 3B çizim diye bileceğimiz. Şimdi burada 3 boyutlu bir çizimim var. 3B ya da 3D çizim. Bir de dairem var.
Şu Add Relations komutunu çalıştırdığımızda dairenin merkezi ve buradaki 3 boyutlu çizimin herhangi bir kısmını seçtiğimizde arkadaşlar pierce dediğimiz del, Türkçe karşılığını del, del diye ifade etmişler, bilemiyorum ama bir özellik var. Buradaki 3 boyutlu çizimin üzerine bu merkezden bu 2 boyutlu çizimi artık delerek diyelim veya ona uygun bir pozisyon sağlayarak bunu buraya yerleştirmekte. Bu da özellikle bizim ileride katı modelleme içerisinde surface sweep dediğimiz ya da sürükleyerek katı oluştur komutlar için uygun bir yöntem. Tekrar bunu arkadaşlar göstereyim. Dairenin merkezini seçtik ve bu üç boyutlu çizimimizin bir kenarın gövdesini seçtiğimizde pierce, del ilişkisi karşımıza çıkacaktır ve bu şekilde üç boyutlu çizimlerinizde kullanabileceğiniz bir ilişki türü. Evet, 3 derstir anlatmış olduğum çizim ilişkileri ve çizim tanımlamaları konusunda arkadaşlar burada tamamlıyorum. Arada eksik ve gözümden kaçmış konular olmuş olabilir. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.